Ailemin elin oğlu yapıyor dediği elin oğlu bu mu?
Türkiye'nin en ağır işi olan inşaatla çalışarak evleniyorum, gün 101. Dostlarım, bugün merkezdeki inşaata geldik. Merkezdeki inşaatta söylediğim gibi sadece bir kule kalmıştı. Bu da kulenin tepesinden görüntüler. Merkezdeki inşaata gelir gelmez demirleri kesmeye başladık. Etreli yaptık. Kulenin etreleri var, kolon etreleri var. Onun dışında kiriş etreleri var, hasır demirleri var. Bunların hazırlığını yaptık. Tabii ki de 4 metre kolon demirler, ayrıyetten 6 metre demirler vardı. Hepsini kestikten sonra malzemelerin hepsini tek tek yukarı verdim dostlarım. Yerin altından sayarsak 8. kata, yerin üstünden sayarsak 6. kata malzeme çıkartıyoruz burada. Burada da aslan parçası benim Ares'im var. Aslanın aynası düştü. Şu anlık böyle idare ediyorum. Burada ne kadar yorgun olsam da ayakta durmaya çalışan ben varım. Ve şimdi de söylediğim gibi dostlarım, yorgun olduğum için bazı kelimeler dilimde sürtüşüyor, söyleyemiyorum. Da binanın en üstünden asansör arkadaşlar. Buraya çıktık dostlarım. Birkaç tane kolon bağladıktan sonra işimiz bitti zaten. Çünkü demir kes, demir ver, demir al, yukarı çıkart, aşağı indir, çart turt derken zaten bir dünya zaman geçti. Burada çok net göremiyorsunuz çünkü altta kalıyor kolonlar. Neden Türkiye'nin en tehlikeli işi dediğimi inşaatta çalışanlar bilir. Tabii ki de maden diyenler de var ama inşaatta çalışanlar benim bunu neden söylediğimi çok iyi bilir dostlarım. Siz de her zaman yanımda oldunuz dostlarım. Çok teşekkür ederim. Verdiğiniz destekler için çok teşekkür ederim dostlarım. Allah'a emanet olun.